Herkese merhaba arkadaşlar. Ben 9B sınıfından Lütfiye Özlem Tırtır. Bugün sizlerle faiz problemleri çözeceğiz. İsterseniz başlayalım. Faiz problemleri çözerken bize birkaç tane formül yardımcı olacak. Şimdi sorularda eğer işte 3 yıllık, 5 yıllık bankada ne kadar para birikir diye sorduğunda biz ilk formülümüzü kullanacağız. Yani ana paramız çarpı faiz yüzdemiz çarpı zaman bölü 100'ü kullanacağız. Eğer aylık diye sorduğunda ana para çarpı faiz yüzdesi çarpı zaman bölü 1200'ü kullanacağız. Günlük diye sorduğunda ise ana para çarpı faiz yüzdesi çarpı zaman bölü 36.000'i kullanacağız. Sorularımıza geçelim. 4000 TL yıllık %12 faiz oranıyla 3 yıllığına bankaya yatırılıyor. Buna göre 3 yıl sonunda bankada biriken para toplam kaç TL olmuştur? Şimdi bize 3 yıl sonunda dediği için bizim ilk formülümüzü kullanmamız gerekiyor. Yani ana para çarpı faiz yüzdesi çarpı zaman bölü 100. Ana paramız 4000. Faiz yüzdemiz 10'a 12. Zamanımız ise 3 bölü 100 yapacağız. Şimdi sadeleştirelim hemen buradan. 4. 12 ile 4 çarparsam 48. 48 ile 3 çarparsam 1440. 1440 3 yıl sonunda paramızın üstüne eklenecek faiz. Bize toplam biriken parayı sorduğu için 4000'in üzerine 1440'ı ekleyeceğiz ve 5440 olacak. Cevabımız 5440'tır. İkinci sorumuza geçelim. Aylık %2 basit faiz oranıyla bankaya yatırılan bir miktar para 2 yıl sonra 1440 TL faiz getirebiliyor. Buna göre bankaya yatırılan ana para kaç TL olacaktır? Şimdi bize ana parayı soruyor. O yüzden ana paraya A deriz. Çarpı aylık %2'ymiş. Biz yıllığını bulacağımız için bir yıl 12 ay, 12 ile 2'yi çarptığımız zaman 24'tür ve bize yıllık %24 faiz getirecektir. Faiz oranı getirecektir yani. 24 çarpı zamanımız 2 yıl, 2 bölü 100. Bunun cevabı 1440'mış. 1440 TL faiz getirebiliyormuş.
Şimdi bunu sadeleştirelim. 24 ile 2'yi çarptığımda 48, 48 ile 1440'ı böldüğümde 30 kalır. 30 ile de 100'ü çarptığımda 3000 eder. Yani bizim ana paramız toplamda 3000 TL'ymiş. Diğer sorumuza geçelim. %20 yıllık basit faiz oranıyla bankaya yatırılan bir miktar para kaç ay sonunda 3 katına çıkar diye soruyor. 3 katına çıkması için 2 katı kadar faiz gelmesi gerekiyor. O zaman gelecek olan faiz ana paranın 2 katı olmalı. Yani o zaman, ya o yüzden faiz yerine 2A yazabilirim. Faiz yerine 2A yazdığımda ana paramı bilmiyorum A. Benim yıllık faiz oranım %20'ymiş. Bize bir de ne diyor? Yıllık basit faiz oranıyla, yani bize zamanı da vermiyor. O zaman T koymalıyız, T demeliyiz ve bize kaç ay sonra dediği için biz ikinci formülümüzü, yani 1200 ile bölmeliyiz. Bunun da 3 katına çıkar diye soruyor. Şimdi sadeleştirelim. A'lar gider. 20'yi 1200'e böldüğüm zaman burada 1 kalır, burada 60 kalır. T o zaman kaç eder? 120 eder. Demek ki 120 ay sonra bizim ana paramız 3 katına çıkacakmış. Dördüncü soruya gelelim. Bir miktar paranın 4/5'inin yıllık %8'den bir yıllık basit faizi 32 TL'ymiş. Buna göre paranın tamamı kaç TL eder diyor. Bizim kullanacağımız formül ilk formüldür. Yani yüze bölünen formüldür. Ana paramı ben 5M olarak almak istiyorum. Ama bu ana paranın 4/5'ini bankaya yatırıyor. Yani kalan ana param benim 4M oluyor. Faizim benim 32'ymiş. 32'ymiş. Formülümüzü uyguladığımız zaman 4M bizim ana paramızdı. %8 faizle alıyormuş. 8 çarpı 1 yıllık basit formülü, basit faiz diyor. O yüzden zamanımızla 1 bölü 100 yaparız. Şimdi 4'ü 100'e bölersem burada 1 kalır, burada 25 kalır. Bu 25'i 32'nin yanına gönderiyorum. Yani 25 çarpı 32 eşittir 8m. 8 ile 32'yi çarparsam 4 kalır. Yani m'imiz eşittir 100'müş. Bize toplam parayı sorduğu için toplam parayı biz 5M demiştik. M100 bulmuştuk. Öyle bakıldığında bizim toplam paramız 500'dür. Diğer sorumuza geçelim. Faiz oranı yıllık %20 olan bir banka 600 TL'ye 4 yılda veya 5 yılda kaç TL faiz verir diyor. Şimdi ilk 4 yıldakini bulalım. 4 yıl dediği için bizim birinci formülümüzü yani 100'e bölünen formülümüzü uygulamamız gerekiyor. Ana paramız 600 liraymış. Çarpı bizim faiz oranımız 20 lira ve 4 yıl dediği için bizim zamanımız 4 bölü 100 yaparız. Buradan sadeleştirdiğimiz zaman 480 geliyor. Yani bizim 4 yılda 480 lira faiz veriyormuş. 5 aydakini bulalım. 5 ayda dediği için bize ay sorduğu için bizim 1200'e bölmemiz gerekiyor. Ana paramız 600 lira. Bizim yıllık faiz oranımız 20 lira. Zamanımız da 5 ay. Bunu sadeleştirelim hemen. Buradan 1, buradan 2 kalır. Şunları da sadeleştirelim. 10. Buradan da 50. Yani bizim 5 ayda 50 lira faiz veriyormuş. Diğer sorumuza geçelim. Bir miktar para %30 faiz oranıyla bankaya yatırılıyor. Kaç ay sonra kendisi kadar faiz getirir diyor. Şimdi ben kendisi kadar faiz getirir dediği için bizim ana paramızda faizimiz de aynı olmalı. Ben ana paraya 100 lira dedim. 100. İstediğimiz sayıyı verebiliriz. %30 faiz oranıyla diyor. 30 çarpı T'yi de bilmiyoruz. Yani zaman da bilmediğimiz için T yazıyorum. Bölü 1200 kaç ay dediği için, ay sorduğu için 1200 bölü 100 olacak. Çünkü bakın hem faizimiz hem de ana paramız aynı. Sadeleştiriyorum ben buradan. İki sıfırları götürdüm. Burada 1 kaldı.
Pardon, burada 5'e bölümünden 6'ya bölümünden 5 kaldı. Buradan 6'ya bölümünden 2 kalıyor. Ve 5T bölü 2 100'e eşitmiş. Hemen paydasını eşitlerim. 200 olur burası. Yani 5 de 200'e eşitmiş. O zaman T buradan 40 gelir. Yani 40 ay sonra bizim paramız ile faiz oranımız eşitleniyor. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Benim sorularım bu kadardı.